Ağlama değmez hayat.
Türkiye'nin sanat güneşi Zeki Müren doğum gününde memleketi olan Bursa'da şarkılarıyla ve şiirlerle anıldı. Bursa Büyükşehir Belediyesi Zeki Müren için anma gecesi düzenledi. Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde organize edilen konsere Bursalılar büyük ilgi gösterdi. Musa Göçmen Senfoni Orkestrası ile birlikte Zeki Müren'in yeğeni Özlem Güner'in masal anlatımı ve şiirleriyle renklenen gecede sanatseverler zaman zaman duygu dolu anlar yaşadı.
Bursa'nın aynı zamanda kültür sanat hayatına kattığı çok önemli değerler de var. İşte o değerlerden bir tanesi gibi görülebilir ama bana göre en özeli rahmetli Zeki Müren. Allah nur içerisinde yatırsın. Rahmetle, minnetle anıyoruz. altı Aralık bin dokuz yüz otuz birde başlayan, yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan altıda sona eren altmış beş sene dolu dolu bir hayat. Aradan geçmiş yirmi altı sene ve siz sevenler olarak bu dolu salonda buradasınız. Değerlerimize sahip çıkmak aslında bizim geleceğimizin aydınlık olması demek. Daha çok yirmi altı yıllar geçse de Zeki Mürenler hiç ölmeyecek, hep işimizde yaşayacak.